Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Önce işe bir su bardağı pirinçle başlıyoruz. Bunun 5 kişilik malzeme listesini mutlaka açıklamalar bölümünde vereceğim. Pirincimizi mutlak surette soğuk suyla ıslayacağız. Soğuk suyla ıslayacağız ki suya doyurmayacağız. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Bol soğanlı yapacağız. Lezzetin sırrı soğanında. Başka hiçbir şeyde değil. Soğanımız, pirincimiz hazır. Önce pilavımızı yapacağız, soğutacağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Ocağımızın altını yaktık. Şöyle soğanı kavuracak kadar bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Tabii ki yağ sizin tercihiniz. Yarım fincan sıvı yağ koydum. Çam fıstığı kullanmıyorum. İsteyen kullanabilir. Soğanımızı ilave ediyoruz. İki tane orta boy soğan var burada. Ne kadar soğanımız bol olursa yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Soğanımız kavruldu. Hemen şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi karamelize oldu. Bir su bardağı pirinç katıyoruz. Pirincimizi soğuk suyla ısladık. Pirincimiz toplanıp bir araya gelene kadar kavuracağız. Ondan sonra dağılmaya başladığı zaman ne demektir? Pirinç kavrulmuş demektir. Tuzunu ver, suyunu ver demektir. Pirinçlerimiz toplanmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen tuzunu atıyoruz. 2 çay kaşığı tuz katıyoruz. Bu karabiberi sever. 1 çay kaşığı da karabiber atıyoruz. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Az bir yeni bahar, yarım çay kaşığı civarında. 1 çay kaşığı da tarçın atıyoruz. Bunun özelliği tarçın. Baharatları yakmadan şöyle iki karıştırıyoruz. Kuş üzümü atıyoruz. Ortalama 2 yemek kaşığı kadar. Ben bunu daha önce bir ılık suyun içine koydum. Hem yıkadım hem de hafiften bir yumuşamasını sağladım, şişmesini sağladım. Bunda suyu az kullanacağız. Az kullanacağız ki tavuğun kendi suyunu da içine çeksin diye. Bir su bardağı pirince bir su bardağı su verdim. Kapağı kapatıyoruz. Altını en kısık dereceye getiriyoruz. Bunu bir daha 5 dakika ellemeyeceğiz. Suyunu tamamen çekene kadar. Hemen şöyle pilavımızı göstereyim. Göz göz olmaya başladı. Kapağını kapatayım. Bu tavuğun içinde de pişeceği için çok önemli değil. Altını kapatıyoruz. Dinlenmeye alıyoruz. Tavuğumuza geldi sıra. Benim size önerim tavuğu kasabınıza açtırın. Kendiniz uğraşmayın.
Çıkan kemik parçalarından güzel bir çorba yapabilirsiniz. Bu tavuk da şu kök kanadı almayacağız. Orası daha sonra bize lazım olacak. Tavuğun diğer yarısını da aynı şekilde açacağız. Tavuğumuzu hemen şöyle ne yapıyoruz? But kısmını açıyoruz. Arkadaşlar tavuğu açarken acele etmeyelim. Sakin sakin yavaş yavaş açalım. Kemiksiz bir halde burayı açtık. Burayı da açtık. Şimdi pilavımızın soğumasını bekliyoruz. Hemen ikinci tavuğumuzu da açtık. Şöyle bir gösterelim. Tavuk biraz donulduğu için sıkıntı yapıyor. Difrizden çıkarttım tavuğu. Şu kök kısım lazım bize. Tavuğumuzun öbür tarafına. Burası biraz kalın olduğu için şöyle yapacağız. Burayı da yayacağız. Yoksa şey yapar. İçinde sert kalır. İstediğimiz gibi bir şeyi bulamayız. Görüntüyü bulamayız. Tavuğumuz hazır. Şöyle çeviriyoruz. İçine bolca bir pilav dolduracağız. Pilav koymaktan korkmayın. Burada en önemli püf nokta ne arkadaşlar? Şu derisinin zarar görmemesi. Bu derisi şöyle hemen bir şuraya alalım. Bu derisi tavuğu korur, için için pişmesini sağlar. Hemen ikinciyi de bir hazırlayalım. Daha önce de söylediğim gibi içine pilav koymaktan korkmayın. Doldurun arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Size efsane bir yemek, efsane bir lezzet çıkacak. Yani bu iki kişilik gibi görünüyor ama böldüğünüz zaman buradan çok rahat 4 porsiyon, 5 porsiyon yemek çıkar. Çok fazla üzerinde pirinç kalmasın, fırının içinde yanmasın diye. Hemen şunu da şöyle koyalım.
Şimdi bu tavuklar şöyle izah edeyim. Biz çok porsiyon yaptığımız için işte 200-300 porsiyonlar yaptığımız için tepsileri tam dolduruyor. Tam doldurduğundan dolayı da ne yapıyor? Kendi yağında pişiyor. Kenarlar boş olmadığı için sıkıntı yaşamıyoruz. Şimdi siz bu iki tavuğu sadece böyle atarsanız yağ dibine çöker, tavuklar pişmeden ne olur? Çiğ kalır, yanma yapar. Bunu önlemek için ne yapacağız şimdi biz? Tavukları şöyle kenara alacağız. Hem de tavuklarımızın yanında bize garnitür olacak. Soğanlarımızı iri keseceğiz. Şöyle bir kabın içine atacağız. Kabımızı da şöyle koyalım. Kabımızı da görün. Alaveresi. Patatesler tabi biraz şey olacak. Elma dilimi olacak. Yoksa sert kalır içinde. Şöyle az bir tuz atıyoruz. Az bir kırmızı toz biber. Az bir pul biber. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Hemen baharatları şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Hem tavuğumuzu yanmaktan koruyacak hem de bize yemekte bir garnitür olacak. 180 derece fırına atacağız. Ortalama 70 dakika. 70 dakika içerisinde pişmezse ben size kaç dakika olduğunu söyleyeceğim. Fırına götürüyoruz. Hemen şöyle tavuğumuzu bir kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi pişti. Sunuma geçiyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Hemen şöyle bir çevirelim. Şöyle gördüğünüz gibi. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.